Genelde çeşitli oyunlar oynuyoruz. FPS oyunlar olur. Uzun zamandır LoL olur. Bunu sosyal medyaya dökmek istedim. Genelde güzel sohbetler çıkıyor, komik komik şeyler oluyor, toksik şeyler oluyor. Dedik ki neden sosyal medyaya koymayalım? Neden bunu yayınlamayalım? Neden herkes izlemesin? Böyle bir girişimde bulunmak istedik. Bu benim ilk YouTube videom olacak. Umarım beğenilir, umarım izlenir. Umarım devam ederiz. Şimdilik ilk videoda eğlence modu oynuyorum. Yanımda sadece Mert var. Zamanla daha güzel şeyler olur diye düşünüyorum. Hadi başlayalım.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Alo.
Bunun E'sini değiştirmişler.
Nasıl yani?
E sadece hız veriyor. Eskiden stun atıyordu E.
Q'su stun atıyor şimdi diye biliyorum.
Tam Q'su eskiden aynen atmıyordu. Şu an Q'su atıyor aynen.
Adım Samira.
Aynen.
Öyle olmuş.
Ayağıma dolanmayın yeter.
Ben ufak bir giriş yaptım kanka kendimce. Çok utandım. <laughs> Alışık değilim kameranın karşısında konuşmaya.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Okey. O maç bu maç. Hadi bakalım. Let's go.
Hadi bakalım.
Eş ultimi de aldım kardeşim.
Aha, bende de ne var?
<laughs> Hazar.
Ben bu Malzahar ultisini kullanırken hareket edebiliyor muyum?
Kafasına bir sıksam rahat edeceğim.
Lavuklar Yasuo Malphite almış kanka.
Hareket edemiyorum değil mi ben bunu kullanırken?
Hayır oğlum edemiyorsun tabii ki. Öyle bir dünya mı var?
Aa, ben kendimi şey yaptım şu an. Kendimi counterladım.
Brand bot mu acaba? Yasuo Malphite mı bot?
Ya bilmiyorum da ben niye böyle bir <laughs> counter attım kendime? Aa, Malphite'a Rengar ultisi gelmiş. Adam görünmez olup kafamıza ulti atacak. Çok iyi. Neyse ben bunu ilk base'de ilk değişim geldiğinde değiştireyim. Aa, Yasuo.
Gireyim mi?
Yani bunları dövebilir miyiz? Gir bakayım.
Tabancayla kılıç, baklavayla şerbet gibi gidiyor.
Güzel. Vallahi dövdük. Minyonlara misclick attım.
Vur bakayım şuna. Vur bakayım şuna. Vur bakayım şuna.
Misclick atıyorum. Güzel oldu. Yakınıma gelmesi iyi oluyor benim için. Kaçtım.
O ne lan?
Ondan kaçtım bilerek. Onu kestim.
Flash şeyim geldi. Eş ultim geliyor 5 saniye. Yaklaşsana.
Yani bana da Malzahar geliyor.
Yaklaşsana adama.
İmparatorluk gücü önemsiyor, ben de tarzımı. Geçinip gidiyoruz.
Kestik. <laughs> Orada bir korku flash'ı attım.
Yaklaşsana şerefsiz.
Malphite'den korktuğum için. Yasuo'nun dibime girmesi benim işime geliyor bu arada. Aha. Kaç kaç. Aa!
Oğlum dümdüz oto atak atsana adama.
Hayır hayır, ne olduğunu gördün mü?
Görmedim.
Benim Malzahar ultisi şeyi dolduruyor. S'i dolduruyor direkt.
Parayla bir iki silah alınır. Ama heyecanla şöhretin tapusu kapı.
Bu arada minyonların içinde oynarsak adam skill atmıyor.
Solup gitme.
Malzahar ultisi benim
Ben anlamadım. S'i dolduruyor derken.
ultim var ya benim. S olması gerekiyor ya.
Ha, okey. Ya, tamam da Word değil ki.
Malzahar
3, 15 saniye duruyorsun kanka.
ya direkt S yapıyor işte. O bittikten sonra direkt ulti açabilirim.
Ama ben
Gel gel yaklaş. Seni bekliyorum.
Malzahar ultisinden daha hızlı doldurabilirim ya.
Ailem ve silah arkadaşlarımdan mühimi yoktur.
Zaten düz vuruş W, E, Q yaptığın zaman direkt S oluyor.
Tepem atarsa sıralama değişebilir.
Q düz vuruş, W, E, Q. Burada çok minyon var. Al onu.
Büyü almak istiyorum.
Al al. Şu hareketi yapmam lazım. Çok güzel. Hop. Hop. Tamam.
Ben W istiyorum.
Benim yok skill'lerime daha çok var ama.
Ben kazanmaya değil, fethetmeye geldim.
W'mu bekleyelim, öyle oynayalım.
Öbürü gitti zaten galiba da.
Ben birazcık çok canım çekti. Bunu yaptım. Bütün skill'leri harcadım.
Hiç çocuklar için.
Ya öldü kanka. Çarın eli kalkacak da.
Vuramadı. Tamam tamam. Okey okey okey. Tamam. Ne sıkıntı yok.
Ayık ol!
Şöyle Yasuo tek olacak şimdi lane'de. Ben de alışkanlıktan pembe var bir tane. Şuraya sallayayım. Eğlence modunda bu kadar kasmamak lazım. Tamam. W'su yok.
Benimsin.
Yaklaştığında ölecek muhtemelen Yasuo. Tamam. Okey.
Okay, burası lose.
Olmadı.
Basabilirsin Mazhar ultisi.
Beri gel.
Aa, hareket edebiliyorum.
Nasıl edemiyorsun oğlum?
Malzahar ultisindeyken hareket ettim.
Oy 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 oy. Edemezsin. Nasıl edeceksin?
Ettim. E attım.
Yardımını beklemedim.
Bir şey var ya burada. Bir sıkıntı var. Ben anlayamadım. Minyon bitti. Minyon geri gel.
Vur lan kuleye vur. Plate alalım ya.
Alalım dur. Minyonlara vuruyorum.
Bakmıyorum bile.
Biz.
Öleceğiz şimdi. Ben Malzahar ultisindeyken adam stunlıyken E attım kanka
Bizim
Bunu yapmak için yıllarca çalışıp sakat kaldılar.
az önce.
bug olmuştur o ya.
Bir şeyler içiyorum sürekli. Boğazlarım rahatsız. Biraz da sesim kötü. O yüzden sürekli bir şeyler içiyorum. Siz de bol bol su için deyip kamu spotunu da yapalım. Ben niye parlıyorum diyor Kata.
Sana var ya. Su içip yarabbi şükür diyen neyse.
<laughs>
<laughs>
Kata niye yanıyor?
Ay ay ay. Kata niye yanıyor? Evet yanıyor.
Kata baga girmiş.
Kimi çeliği seçer, kimi kurşunu. Bana ikisi de olur.
Aa.
Çarın eli kalkmıyor.
Ha, fight var.
Eyvah.
Gel gel.
Bir de şöyle bir eş ultisi gönderelim. Çocuğun arkasına doğru. O ne la? Ne yapıyorsunuz la siz?
Allah 4 level adam daha.
Yükselmişler
Ah bir ultin olsa var
Ölüyorum.
bize karşı
ya.
Evet.
kesilmiş. Başka türlü de kesilecekler.
Yavaş alalım. Yavaş yavaş yavaş.
Devam. Yasuo buna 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 buna.
Çok iyi.
Devam ederim buraya. Yasuo'yu da keserim.
Geliyorum. Geliyorum. Full mü canı?
Malzahar ultim var ya. Neyse kaç.
Kafama göre savaşırım.
Ne yapıyor gerizekalı?
Ne oluyor? Okey.
Ah. Bebe öldü.
Bizde jungle var mı?
Bilmiyorum. Kha'Zix var da ben hiç görmedim.
Şunu alabiliyorum. Şu base atınca tek kılıcı alabiliyorsun ya. Hani ayakkabıyı alabiliyorum ama tek kılıcı varken ayakkabıyı gözüm görmüyor.
Silahlarıma da ne meraklısınız. Bak, sağ elimde alaz, sol elimde diken, sırtımda muzaffer. Al işte, bu kadar.
<laughs> Geliyorum. Bak deneyeceğim onu şimdi.
Ha altı oğlum.
Malphite'ın üzerinde deneyeceğim. Benim biraz var.
Kaç ne kadar var altı olmana?
Bu wave'den sonra altı olurum muhtemelen. Şimdi bak hareket edince bozuluyor mu acaba Malzahar ultisi?
Uslu kızlar Noxus'ta hayatta kalamaz.
Onu da denemek lazım. Bak gördün mü abi? Hareket etti.
Oo.
Üf.
Bayağı iyi.
Tuttum onu, Q var. Bu arada senin çar eşeğe bindiği zaman da stun atıyor artık.
Güzel ve çirkin.
Evet biliyorum ama eskiden de öyleydi.
Öyle miydi?
Bizde ikisi de var.
Girelim mi lan dayı?
Girerim. Aa dur.
Sal sal.
Gelirse keseriz bu arada.
Ha gelmez ya.
Rengar.
Öyle boş yapıyor. Rengar yok ki oğlum oyunda, adam bastı.
Aa, aa. Adam şu an bilerek ölüyor muhtemelen.
Ne yapıyor oğlum? <laughs> XD. Yazalım chat'e XD diye.
Kudurdu muhtemelen o.
Base base.
Gördün mü az önce yine Malzahar ultisi varken hareket ettim. Bug'ını falan bulduk herhalde oyunun.
Nasıl oluyor?
Veriyorum.
Bozuk çünkü.
Siz de canınızı vermeyi verin.
Adama Malzahar ultisi atıyorum. S oluyor direkt. Ve şey yapabiliyorum. Skill atabiliyorum.
S direkt mi oluyor beklemeden yani?
Direkt S oluyor direkt. Da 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 diye S oluyor.
Allah Allah.
Vallahi.
Ben şey değiştirin sakın Malzahar ultisini. <laughs>
Asla değiştirmem. Şimdi ben bunu YouTube'a yüklerken bir de bunu yazarım kapağa. Şeyi bilmiyorum işte. Hani o kadar o kadar konuşamıyorum da.
Çaklaş çaklaş seri gel seri gel.
O kadar yeniyiz ki nasıl video kapağı yapacağımı bilmiyorum.
Shurima'da doğdum, Noxus'ta yetiştim. E gidip Demacia'da öleyim bari. İyice değişik olsun değil mi?
Geldim. Ne oldu lan?
Oo bayağı iyi ulti.
Gördün mü bak? Ama Yasuo'nun şeyi bozdu beni. Ölüyorum galiba burada. Aa canlara bak, kestim ikisini de. Kata geliyor.
Haydi oğlum vur.
Bir daha.
Aa!
<laughs> Erkeksi çığlık.
Bozamadım ultisini la.
Çok çok kötü oynadım.
7-1'miş lan eleman.
Çok kötü oynadım ya.
Bizde kata yok mu? Reş ultisi, Rengar ultisi, Lee Sin mi alsam acaba?
Kraliçe rakibini zarafetle alt eder.
<clears throat> Çok kötü oynadım. Bak direkt S oldu ama Yasuo'nun duvarını unuttum ben.
Bu yolu ben seçtim.
Yasuo'nun duvarı beni bozdu.
Tabii bu yolda ölmek de var. Ama o güne kadar durmak yok.
Karşıdaki kata 5-4.
AD carry olarak en sevdiğim skill'lerden birisi Yasuo duvarı.
Tabii tabii.
Seni keser ha. Geliyorum ama.
Allah!
Geliyorum bana doğru.
Kanka ben de vuruyorum ya.
Çok iyi. Okey.
Yaptım! Yardım, yardım!
Kanka Rengar ultisiyle gelmesin Malphite. Vel'Koz ultisi almış.
Gelsin. Flash'ım var. Base.
Bunu yap.
Bul bakayım onu bana.
Base'i atayım ya.
Kaldılar.
Şunu aldım artık. Mideyim, mide mi yürüyeyim, mide yürüyeyim.
Kha'Zix gel la buraya. Kha'Zix gel la buraya.
Abut sen de editörüm ol.
Var mı lan gelecek?
<laughs> Geliyorum.
Insane var.
Şan şöhret için can aldığımı zanneden akılsızlar.
Yakınım, oyna istiyorsan.
Kırılacak kafa yok mu bunlarda?
Abi hareket edemiyorum. O kadar çok CC. Hecarim ultisi, Malphite ultisi, Yasuo ultisi. Hepsini yedim. Ama bir hareket edebilsem. Tamam, biraz daha dikkatli oynayacağız ya.
Adam yok ya.
Samira geliyor sağdan soldan.
Vallahi takımda adam yok. Ne yapıyorsun?
Yoksa patates. Bot kulesi gitti zaten artık.
Bakayım.
Bota gitmenin mantığı yok ya. Minyonlar da çok ileride. Malzahar ultisini bile atamadım az önce.
Hoşuma gitti.
Değil.
Oğlum bu ne ya? Ebedim tahsildarım var. Adam hasar yemiyor. Yine mi Yasuo duvarına takıldık ya?
Yo, kataya değdi ya.
Niye yemiyor hasar? Yani şu iki tane şeyi var diye mi?
Anlamadım ki.
Zırhı.
Olabilir. <laughs> Selam aleyküm Riot Games.
Hedefi vurmak için iki göz lazım değil.
Anlamadım. Çok vuruyor olmam lazım. Tahsildar nerflendi de bu kadar da etkilemez ama. Yani.
Ben az önce Cait'le şu iki itemle bar atıyordum.
Normalde Samira da çok güçlü ve 9-2 idim ben az önce.
Çok heyecanlı.
Anlamadım.
Belki bugünün anısına bir dövme yaptırırım.
Geliyorum.
Hey puşla bakayım. Arkandayım.
Görüş varmış.
Hayat zor değil. Ya kurşunu atarsın ya da buradan gider.
Malphite kardeş geliyor. Malphite ne kasıyor? Tank kasıyor. Çocukta çivili falan var abi. Benim şey almam lazım. Kanosamış almam lazım ama keşke ebedi yerine Kanosamış alsaydım direkt.
Mülteciyim. Gücüm de buradan geliyor.
Şey almam lazım.
Ha, şu an bence Malzahar ultisi pek bir iş yaramıyor ya.
Fısıltı. Dominik. Evet artık Malzahar ultisini de bırakmam lazım. 6 dakikada bir diyor. Base'de gelmiş olması lazım bunun. Ne yapıyoruz şu an?
Yo, şu an yok.
Boş yapıyoruz.
Günah almam, can alırım.
Aa var. Gelsene bana. Gelmiyorlar da.
Beraber geziyorlar. Onların ultisi var ha.
Bizim Kha'Zix gelmesi lazım.
Vallahi elim flash'ta Malphite.
Aynı Tereddüdeki gibi.
Birader yok, gelmiyor kimse ya.
Malphite ulti atacak.
Buraya bak.
O ne? Kata geliyor. Bizim kata. Oy.
Oo.
Tehlike benden kaçar.
Oğlum adamı dışarı attın lan abut. Ah.
Attım da kanka baksana ölüyoruz ya.
Ultimin içinden çıkarttın adamı.
Görmedim kanka ultini ya.
Benim bunu almam lazım ya. Kana susamıştan önce. Sanırım. Hasar yemiyorlar çünkü. Ben kestim bir kişiyi kestim. Öbürünün de bir canı kaldı. Ultimi ölüyordu. E'm resetlenecekti. Sen ulti atınca adam çıktı içinden benim ultimden.
Hızlı yaşa, genç öl.
Ha dur. Değiştirme geldi.
Öldü lan. Hadi.
Morgan alayım içerideyken basarım.
Ulan alo. Hadi damage atın artık da.
Ben Morgan ultisi attım. Adamların içine giriyorum ya zaten.
Her kızın içinde bir kraliçe yatar.
Kanka daha böyle seni hayatta tutacak bir şeyler daha iyi olabilir sana ya.
Kindred ultisi gibi. Ama o da herkes hayatta tutuyor. Benim işime yaramaz.
Bana da Rengar geldi. Aslında Rengar mı alsam ya? Ya da Ashe ultisi var.
Olabilir ya. CC'si olan her şey olabilir şu an. Malphite bota gidiyor.
Küçükken anamdan öğrendiğim dersi hiç unutmam.
Botta minyonları var. İttireyim orayı.
Asıl korkulacak
Ejder var
Şöyle bir ulti
şey ölüm
ejder.
gönderdim.
değil, annenin hiddeti.
Şöyle bir ulti gönderdim. Tuttu hatta.
Bilseydim yürürdüm.
Zınk. Bayağı da uzun CC yiyecek ha.
Çok uzaktan geldi. Ejder var bu arada.
Totem? Yok mu? Geliyorum.
Var var. Burada bir fight çıkacak şimdi. Morgana ultim var benim.
Yalandan katletmem.
Görünmüşsünüz kanka.
Yok ben evet gözüktüm.
Güzel flash.
Ee,
Sonra kanka. W'mu harcamış oldum ama.
çok önemli değil ya. Gel gel.
Botu iteyim ya bir tur. Botta kuleleri var adamların.
Bugün ne kurak çöllere dayandı.
Aa, büyük minyon. Ölüyor musun?
Ben de, ben de.
Abicim bu nasıl bir şey ya?
Yasuo git hadi ya.
Kata bana sıfır damage atıyor ama lavuk da ölmüyor ya.
Sevdiğim bana çok gözü karasın demiş. Kendi kaybı. Açılan
Hadi Yasuo'cum. Hadi kardeşim.
Kanka orada birileri daha vardı sanki.
Kataya doğru yürüyorum ama Allah Hecarim.
Şöyle bir ulti. Ah!
Hop.
Bana doğru, bana doğru. Hop! Hop!
Aa!
Bir şeyim kalmadı.
Aa!
Ha ben de öldüm.
Erkeksi çığlıklar atıyor. Hecarim olmasa
Keser miyiz ya?
Malphite'a yürüyecektim. Kata çok tank değil mi ya? Randuin'e ölüm dansı falan var adamın. Bu Queen evde ekmek kesemez. Bırak Kata'yı.
Oo.
NT, NT kanka.
Duvardan geçemeye rel yapmışlar.
NT.
Selamünaleyküm.
Seni izlemiyorduk zaten Ziya.
Şurada bir duvar varmış. Bir kafa atayım dedim.
biz neler gördük.
<laughs> Şu an bu arada benim ete vuruyor olmam lazım. Hani bu itemlerle artık. Yasuo'yu çok güzel kestim az önce de.
Karizmayı tavında döveriz.
Bir can çalmam eksik. Onu da rünlerden alacağız. Rünlerden idare edeceğiz. Allah Malphite. Abi çok tank kasıyorlar, bu ne ya? Ben oraya gidemem kanka. Kusura bakma, öldüm ben.
Bizimkiler bir düzen kur deyip duruyorlar.
Tamam bunu alalım. Bak bu tek.
Hiç bana göre değil.
Tamam. Böyle işte. Baron'da değiller. Şuradan bir yerden çıkacaklar şimdi. Flash'ım da yok. Atalar vs atıyor. Queen o çocuk ikimizi de keser ha.
Hepsi birden.
Vur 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 vur. Of çok iyi. Morgana ultim olmasa ölmüştük. Yasuo geliyor arkamdan. Bu sefer Morgana ultim yok.
Eyvah.
Şu çizmelerime biraz kan bulaşsaydı. Bu renk sönük.
Eyvah, beni arıyorlar.
Neredesiniz lan?
Adamlarla saklambaç oynuyorum ben şu an.
Beyze gel hadi, seni bekliyorum.
<laughs> Beni arıyorlar. Geliyorum. Güzel, kanoslamış bitti.
En heyecanlı mesele ölümsüz mesele.
Lavuklar full AD ha.
Ne alalım son item? Dur bakalım. Şey alacağım galiba.
Oo, Kha'Zix iyi oynadı. Helal. Gel gel bota gidelim, gel gel.
Yuntal. Ejder var, ejder. Ejder alalım.
Gel gel bota gel, bota gel.
Daha ejderi. Adamlar çok tanklar. Bu ejderi vermeyelim.
Bot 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 bot.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Allah Yasuo.
Vasat olacağıma ağaç dikerim ocağa.
Çıkamadı sisinden. <laughs>
Ne oldu lan? Nereye flash attı? Çok iyi. Minyonlar geçiyor önüme. Adam geliyor arkamdan. Hop. Uy. Morgan ultisi yaşattı yine, biliyor musun?
Ay ay ay.
CC attım bir daha adamları senin CC'nin üzerine.
Nasıl
Kanoslamış olmasa ölüydüm bu arada ya.
Aa, evet.
Burası oyunun bittiği yer muhtemelen. Şimdi. Aa, Ekko ultisi çok iyi. Çok iyi.
Ne geldi?
Ekko ultisi.
Bana da gelsin bir Leona ultisi falan gelsin ya, rica ediyorum ya.
Ne alabilirim kanka son item? GA alayım mı? GA.
Hadi ver bir şeyler.
Ama Yuntal da iyi vuruyor.
Aha tamam.
Aldım ya. %100 kritiğim var bu item.
Erdemim var, bir iki tane.
Bana çok iyi geldi kanka.
Bu item word.
Kusurum var, 3-5 tane.
<laughs> Kendine bas bakayım.
Basılmıyormuş. Şaka yaptım.
<laughs> Az önce iptal diyordu da.
Basayım ya Queen'e.
Bas ya. Bir işe yaramıyor çar.
Basmadım basmadım.
Basma basma. Ben şimdi gidiyorum keseceğim o Yani öldü Yasuo.
Kestiler zaten.
Geçmişimin kafasına bir sıksam.
Vur oğlum vur.
Basmadım, ölsün kanka. Vur, geldim. Devam.
Hop. Hadi bakalım. Umarım klavye sesi gitmiyordur videoya.
Bilmiyorum ki, çok mu var?
Ben nasıl basıyorum klavyenin tuşlarına bilsem. Kanka Ekko ultisi var adam.
Oğlum benim de Shen ultim var, bir sakin ol.
Bu ne? Bu ne yapıyor? Öldü. CC yedi, basamadı CC'den.
Vurun oğlum, korkmayın ya.
Bitirmeyelim ya. Oyunun zevkli olduğu aşamalara geldik.
Tabancayla kılıç, baklavayla şerbet gibi gidiyor.
Düz vuruş 1.5K yemiş çocuk.
Hemlere bak ama kanka. O kadar uğraştık yani.
2.5K da param var. Kuleyi alalım, 700 gold.
Lavuk da 4 item ama ha. O da fet.
Aa ben de yanıyorum şu an. Niye yanıyoruz biz? Aa, Brand'de bir şey var herhalde.
İmparatorluk gücü önemsiyor, ben de tarzımı.
Bug.
Brand ne alaka?
Ben burada
Geçinip gidiyoruz.
Ben de Brand skill yedim. Bu arada şey yapabilirsin.
öleceğim muhtemelen ya.
Ben Shen ultim var.
Tamam. O Ekko ultim de geldi benim.
Hayır, seni isteyecekler. Geldim.
Oo! Ah pentam vardı burada şerefsiz.
Ben mi aldım?
CC yedim. Yok ya. CC yedim, öldüm.
Basayım şuradan flash'ı dedim de oraya bile gidemedik.
Şimdi 4K para var. Botu satıp ne alabilirim? Ölümsüz kalkan yayı alabilirim aslında. Çok da güzel olur biliyor musun? Full artı full oldu.
Kanka botu satmayıp şeyi de alabilirsin.
Karayel mi?
Aynen.
Böyle daha iyi oldu gibi ya.
Saldırılar atak speed veriyormuş. Okey. Sen biliyorsun.
Tam orada E'm sıfırlandı. E attım. Muhtemelen Hecarim'in CC'sini yediğim için bozuldu.
Ben ultisinin süreye bak birader.
Parayla bir iki silah alınır.
117 saniye ya.
Ama heyecanla şöhretin tapusu kalır.
Aa, benim Gekko diyorum ya. <laughs> Benim Ekko ultisi geri geldi.
Benim daha 45 saniye var kanka.
Bitirsek mi acaba ya? Adamlar da full build oluyorlar. 25 dakika bir eğlence modu için çok bile bence. 5 mid.
Ben kazanmaya değil, fethetmeye geldim.
Kapattım. Kapattım onları.
Çok terstesin lan. Adam öldü. Ben de geliyorum. Öldün mü? Ölme, geldim.
Ben saldım.
Oynarım. Seninle beraber.
Canını sıkma, canını.
Tamam. Kapatıyoruz.
Yürü kanka bota. Aynen.
Oyna lan, geldik lan.
Yalnız takılırım ben.
Öldü mü? Öldü. Devam et. Şuna vursana.
Kataya kataya.
Bak.
Aa benim Q'nun boşa gidiş. Hop.
Daha Shen ultim var.
Hop. <laughs> Benim şeye bak. Küçücük.
Güvenilirsin, hoşuma gitti.
Şu olay çok iyi ya. Minyonlara EQ.
Kimi çeliği seçer, kimi kurşunu.
Malphite geliyor.
Malphite'i delerim muhtemelen şu an.
Bana ikisi de olur.
Brand de geldi.
Aa, timing'e bak. Tamam, can çalmam var. Minyonlara vurayım biraz da. Şöyle canımı fulleyeyim.
Bitirecek mi?
Neden olmasın?
Bir tur daha fight diyebiliriz burada ya. Bir 10 saniye bekle.
Olur. Bekliyorum. Ekko, Gekko. Bak sürekli Gekko diyorum Ekko'ya ya. Ekko ultim de var. Malphite'a baksana. 400 zırh var Malphite'da. Ama çocuğa vurduğum hasara bak. Haksızlık değil mi bu şimdi?
Yükselmişler bize sahip kesildi.
Nereye gidiyorsun lan?
Başkası
Oy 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 oy.
Oo, penta var burada.
Kanka. Kanka boş. Boş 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 boş.
Yardım dokundu.
Hay
4'te 4, 5'te 5.
hay hay hay.
Malphite nereye gitti? GG.
Yes.
ADC diff geldi. Support diff de var orada ya. Support'un büyük.
<laughs>
<laughs> Şey kudurmuş bizimkiler. Brand'e. İki tane sana verebiliyor muyum acaba Honor?
Brand,
Veremiyorum.
Brand bir şey mi yaptı ki? Benim damage'e bak. <laughs> Bizimkileri geçecekmişim kanka.
Bizi.
<laughs>
Ne oldu lan? He.
Damage'leri berbat çocuklar.
<laughs> Bugünlük bu kadar deyip sonlandıralım. Söylemek istediğin bir şey var mı Mert?
Kardeşim eline sağlık.
<laughs> Sen de canım. Hadi bye.